Garibanın ticari dostu Renault Kangoo'ylayız bugün.
Bozar bizdeki
Renault'un 98 yılında satışa sunduğu hafif ticarisi Kangoo, 3. nesili ile günümüzde hala üretim görmekte. Kapalı kasa ve camlı van modelleri bulunmasıyla birlikte hafif yükte ticarinin, hususide geniş araç sevenlerin işine gelen bir araçtır. Ses yalıtımı, konfor veya malzeme kalitesi gibi eksileri bulunuyor olsa da gerek sürüş gerek işçilik olarak ekonomik olması onu sevilen ve tutulan bir araç yapıyor. Ayrıca sakin kullanımlar için gayet iş gören bir minivandır. Birinci nesilin 150 bin lira, 400 bin lira arası, ikinci nesilin 350 bin lira, 750 bin lira arası, üçüncü nesilin 800 bin lira, 1 milyon lira arası ikinci el pazar fiyatları vardır. Güçlü rakipleri olsa da Kangoo'nun pratikliği ve ucuz çözümleri onu popüler kılıyor. Her şeyden önce ismi bile bu aracı satmaya yetiyor. En tutulanları 1.5 dizel motorlarıdır ve çok olmasa da otomobil ruhsatlı olanları da var. Ayrıca ticari faaliyetler için de ekstra uzatılmış maxi modeli mevcut. Enjektör, yağ kaçağı, marş veya şarj motoru gibi bilinen bazı kronikleri vardır. Her ne kadar olgun yaşlara hitap etse de modifiye anlamında da oldukça ilgi görüyor. Fırıncı, bakkalcı, kargocu, kombici ve birçok esnafın tercihi Kangoo, geniş araç seven aileleri de bir şekilde memnun etmeyi başarıyor. Peki Renault Kangoo senin için nasıl bir araç? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Yerli kafası iyi seyirler diler.